Yazdığını görürsünüz. E beş de yüzde beş etanol katkılı demek. Bu direkt E harfinden sonraki sayı yüzde kaç etanol içerdiğini belirtir.
Geldi burada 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 burada. Benim arkamda.
Eğer bir yerde E on görüyorsanız yüzde on etanol vardır.
Gördüm.
Kalan yüzde doksanı normal benzin demektir. Oktan sayısının artmasının motora
Çapraz ateşe tutarsın.
Ya abi.
getirdiği bazı avantajlar var.
No ammo.
Bunlardan bir tanesi de daha yüksek sıkıştırma oranında çalışabiliyor olması motorların. Normalinde motorlardan fabrikadan çıktıktan sonra sıkıştırma oranını değiştiremezsiniz. Crank bingi sabit olduğu için pistonun hareketi de sabittir.
Valla çalının bir tanesine geçtim abi. Pustum buradan.
Yani aslında burada bir etkisi olmaz ama avans ayarı dediğimiz ya da ateşleme ayarı dediğimiz şey motorlarımızda oktan numarasına bağlı bir şekilde değişiyor. Oktan numarası ne kadar yüksek olan bir yakıt kullanırsanız sıkıştırdığınız hava yakıt karışımının kendi kendine tutuşması da o
Ne oldu, biz kimi izliyoruz lan? Ha.
Ne oldu lan?
yüzden
Hadi abi.
Gördüm seni.
olabildiğince geç bir zamanda, yani piston en üst
Oğlum oyundaydım ben.
Abi Orçun'u izliyorduk Kerem.
noktaya yakın.
Ne?
Oğlum R P G attı. Adama R P G attım. <laughs> Almıştım o adamı.
Kerem ne yap?
<laughs> Abi ne yaptın? Almıştım o adamı.
Siktir lan.
Yemini bak gel Kerem kaydı.